Ben merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın gezinme bölümünü çekiyorum. Demek kimse yok. Ben yanıma bir şey almayı unuttum al işte. Akşam oluyor. Eve bas, eve bas, eve bas. Koyun lazım bana. Bekleyin hemen. Videoyu durdurup hemen geri. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dediğim gibi neydi? Hardcore Survivor çektiğim için ölürsem direkt bölüm bitiyor. Hayvan şimdi zombiler zombiler gelecek. Hiç uğraşamayacağım ya. Of. Koyun aramaya çıktım şu an. Aa, burada bir ev var. Benim evim lan o. Aa, PS buradaymış ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Değil mesaj geldik. Zombiler evi basacak şimdi. Neyse biz demedim mi? Neyse biz uyuyalım. Köylü zombi. Bir yerde köy var. Köylü zombi gördüğüm an bir yerde köy var. Hemen buradan bir uçalım kıskıvrak. Burada bir köy var diye biliyorum. Ve geri döndüm arkadaşlar. Oluyor ama ölmedim yani. Yanlışlıkla şey oldu. Öldüm ama yanlış şey oldu. Beni birden havaya fırlattı. Bir şey puan yere düştüm. Bu sayılmaz yani. O yüzden eşyalarım da gitti tabii ki. Bütün eşyalarım gitti.
Asla bir daha kesintiye çıkmayayım. Şu demirleri de pişirdiğimde gözümde kalmaz. Bunları pişirdiğim biraz demirden eşyalar yapacağım. Demirden eşyalarımı halledeyim. Ben bu neymiş la? Yamat neyse. Odun vurdu. Çubuk var ya ana. Zombi abi sen ölmedin mi? Sen ölmedin mi lan? Oha akşam olmuş. O kapıma dayandı pislik. Kapımı kırdı pislik. Öl lan öl lan öl lan öl lan. Öl lan öl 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 öl. Oha üstüne set varmış. <coughs> Canıma bak. Eski yedek kapım varmış. <coughs> Gördünüz mü beyler? Pro. Çok garip göründü. Fırın kardeş sen buradan bana. Fırın kardeş çık. Sen bana bir chest plate ne kadarlık istiyorsun? 1, 2. 4 tane mi istiyorsun kamyon? Arkadaşlar beni çağırdılar. 2 dakika gidiyorum. Hemen bekleyin. Hop bekleyin çık çık. Ve geri döndüm arkadaşlar. Çağırmışlardı. Hop kazmamız varmış. Ben bunları şuradaki şeyi ne ara koydum lan? Oha diamond diyorum. Demir. Ben ne ara görmedim lan bunları. Kırıldı. Neyse. Var yapacağımız kadarlık. Ben bunları yapmayayım. Ziyan olmasın. Biz onunla ne yapacağız biliyor musunuz mu? Biz onunla chest plate yapacağız. Hey. Yeterse tabii şey. Hatta fazla gelirse bir şeyler de yaparız.
Dandan. Neyse orası kaldı. Hemen peşi. 6, 4 tane var. 10 tane oluyor. 10 tane de dur, 10 tane oluyor. Elimize bir alalım şöyle ki görünsün. Hatta fazladan alalım. 4 tane alalım ki görünsün. Bize 10 tane oluyor. 10 tane var. 8 tane götürün. 2 tane kalıyor. 2 tane ile de kılıç yaparız. Tamam yeter. Bir tek chest plate lazım zaten. 8 tane. 10 tane var. Şu an 9. Biraz daha bulursak daha karlıyız. Demir set oluruz. Hadi piş piş piş. Tamam. Şimdi bir chest plate'imizi yapalım. Dediğim gibi 2 tane kaldı. Hop. Bak böyle daha güzel oldu. Hop. Şuradan ilk bir tane. Bir stick. Bir demir kılıç. Tamam. Artık full demir set değil. En azından 5 tane şeyimiz oldu. Şuradaki barınmamız, barınma diyorum, elbisemiz oldu. Daha şimdi sıkı sıkı ölmeyiz. Bu kaç vuruyormuş? Yaratık şey yaratık diyorum ya. Arkadaşlar 2 dakika şunu bir alayım, hızlıca olsun şey. Dolsun hızlı. Çünkü baş edemiyorum. Şöyle olsun. Böyle oyna. Çok karizmatik. Ha şurada hayır düşme. Ha bir de oyun arkadaşlar, oyun konsolundan 2 3'te şey var, Minecraft var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Hem bir de 2 3D'lik ev yapıyor ama o da 2D ama 3D yapmış. Aslında 2D. Tek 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 na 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 na. İşte tavuk son dileğin ne? Kaçma, gel buraya. Gel buraya, kaçma. O vuramadım. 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 Vurdum. Gördün mü, son dileğim buydu demek.
Tepeye çıkacağım evimin. Evime baksana, sanki robotların kralının üstü, hatta hayır Transformers var ya dağın üstünde evi. Şey yeri. Tam ona benziyor şu an. Ben tepeye çıkıp Megatron'la savaşmaya gidiyorum. <laughs> Minecraft'ta Transformers olma. Ne komik. Da ben bunu öyle bir skin ayarlasam. This is Sparta. Pardon ama. This is Sparta olmadı. Olmadı. Uçtu gitti. 1, 2, 3. Ve bugün bölümümüzün sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.